Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. En son dediğim videodaki gibi 10 like'da yenisi gelecek demiştim ama bu sefer 4000 kupalı hesabımdayım arkadaşlar. O öbür hesabımda değilim. Evet, o hesabımızda da oynayacağız. Bir sorun oluşmazsa. Bugünkü video konumuz ise nedir? Bugün full efsanevi ile 4000 kupada maç yapacağız. Acaba maç kazanabileceğiz mi? Göreceğiz. Umarım kazanırız arkadaşlar. Laf fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Let's go. Evet, maçımız bulundu arkadaşlar. Rakibimiz 9 seviye, ama biz 8 seviyeyiz. Bu oyunu uzun süredir oynamıyorum. Yenilirsem kızmayın lütfen. Evet, şu an bence güzel saldırdık yani. Alır mıyız? Bence alırız da. Oraya bir şey koyacak illa ya. Aldık aldık. Evet, fazla erken konuştuk ama olsun. Aldık sayılır. O kale bitti, o yüzden orayı bırakacağım. 3 yıldıza yürümek riskli olabilir ama ben yürüyeceğim ya. Atın ölüm arpadan olsun arkadaşlar. O mega şövalye koydu. Bunu yavaşlatmamız lazım. O öldü ya, öldü mega şövalye. Tamam. Tersten bir haydut koyarsak bence yendik diyebilirim artık. O şu an cehennem ejderhasını tutmakla meşgul ama oraya onu neydi onun adı ya? Büyülü okçuyu koyduğu için bizi tuş etti yani. Evet, binici geliyor. Büyük bir tehlike oluşturmaz ama olsun. Evet, prensesimizi koyalım. Evet, buradan koç binicisini koyduk. Küçük kaleye doğru yöneleceğim. Büyülü okçuyu korumak için yaptım ama mega şövalye attı. Onu hemen durduralım.
Buradan da Valkür geliyor. Hayır, o kaleyi kaybettik. Olamaz. Şu an savaş birden kabusa döndü bizim için. Ama savuşturduk bu saldırıyı da. Evet. Biz de Mega Şövalyemizi kullanalım mı derken balon attı. Evet, buradan haydutumuzu koyalım. Maç bitti bence. Maç bizde diyebilirim. Yok. Orayı tuttu maalesef. Buradan büyülü okçumuzu koyalım. Evet, aldık. İlk maçımızda aldık arkadaşlar, full efsanevi kadroyla. Bu kadro çok riskli bir kadro olmasına rağmen girdim. Genelde başarısız olan bir kadro. Evet, laf fazla uzatmadan bir sonraki maçımıza geçelim. İlk maçımızı 2-1 kazandık. Evet, ne yapalım? İlk ondan mı bekleyelim? İksirimiz de olsun önce. Büyülü okçu koyalım buradan. Bir de cehennem ejderi. Evet, hala rakibimiz 10 seviye, biz 8. Koç binicisini de koyduk. Hala bir cevap gelmedi. Evet, tomruğu koyalım. Büyücüyü biraz oyalayalım. Mega şövalye attı. Bu bizim için kötü oldu. Çünkü büyücü mahvedecek cehennem ejderhasını. Yoksa hiç sıkıntı olmazdı ama. Evet. Kötü başladık maça. Umarım iyi bitiririz. Evet, şok birliği attı. Alır onu kraliçe bence. Evet, mega şövalye atalım. Adam iyi karşılıyor. Bizim de iksirimizi fazla kullanmamızı sağlıyor. Bu yüzden maçı kaybedeceğiz büyük ihtimal. Umarım kaybetmeyiz. Beni sinirlendirdi şu an. İlk hamleyi ondan bekleyeceğim. Bu kalemiz gitti diyebiliriz artık. Buradan böyle hızlı bir saldırı mı yapsak, tutar mı bunu? Tutarsa tersten haydut atarız.
Tuttu onu. Ama haydutu tutamadı. Evet. Güçlü geliyor. Tomruğumuzu atalım, bir sersemlesinler. Evet. Evet, çok hızlı saldırılar yapmak istiyorum arda da ama hepsini boşa çıkarttı şu an. Hayır, o kale gitti ya. Ya 30 saniyemiz kaldı, hemen almamız lazım. Ama nasıl gideceğiz öbür tarafa? Merak konusu. Hemen koç binicisi atmam lazım. Büyük kalemize de bayağı vurdular. Evet, koç binicisi aldı. Güzel güzel. Mega şövalye atacağını bildiğim için bir şeyler yapmaya çalıştım. Mega şövalye ya gitti oyun. İkinci oyunumuzda yenildik arkadaşlar. Bu kadroyla sürpriz olmadı. Evet, eksi 9 yedik. Daha demin 2-1 yenmiştik. Şimdi 2-1 yenildik arkadaşlar. Evet, bir maç daha yapalım. Bu son maçımız olsun. Bu maçta nihai karara ulaşırız artık. Evet, gelsin. Goblin fıçısı attı. Evet. Yani efsanevilerle pek bir taktik yapmıyorum şu an. Rastgele oynuyorum. Başka birbirini tamamlayan karakterler olsa neyse. Bunlar ya tamamlayıcı ya tamamlanan karakterler olduğu için böyle durum. Alır mıyız o kaleyi? Buz büyücüsü çok vurdu ya. Evet ama bize de iksir kazandırdı ama kendisi de çok iksir kazandı şu an. Ne yapalım? Buradan bunu salalım. Bir de bunu. Evet, büyülü okçuyla beraber tutmayı planlıyorum. Evet, tuttuk. Neredeyse vuramadı. Kraliçemiz de ölmemiş bu arada. Güzel oldu bu. Koç o güzel geliyor. Bir saniye. Hemen alalım. Oha. İyi. Öldü Kıvılcım en azından. Hayır, ölmemiş. Bunun bu kadar canı var mıydı ya? Oyalasın onları bir. Hayır hayır, çok çok kötü geliyorlar şu an. Bizim açımızdan. O saldırıya tuttuk.
Evet, şu an için pek sıkıntı yok ama iyi durumda da değiliz. Onun hamle yapmasını bekleyeceğim. Hem iksirim de olsun. Mega şövalye ile güzel hamleler yapabilirim. Evet, o yapmadı. Biz yaptık şu an ilk hamleyi. Tersten bir cehennem ejderi salalım. Çünkü demin denedik, başarısız olduk. Karşı karşıya cehennem ejderinde. Evet, ne yapalım? Büyük kaleye bir koç binicisi atalım. O büyük kalesini kurtarmaya çalışsın. Biz de tabii küçük kalemizi koruyalım şu an. Çünkü biri gitti. Büyük ihtimal büyük artı vardır. Kıvılcımı almamız lazım. Gitti o kale. Cehennem ejderi. Kraliçe. Hayır hayır, vurma Kıvılcım, hayır. Evet, aldık, vur. Hayır ya. Ani ölümde kaybettik arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi 10 like'da ikinci video gelecek demiştim. Bir 15 like, bir 10 like'da daha yenisi gelir arkadaşlar. Bu videoya da 10 like geldiği takdirde. Evet, sizleri seviyorum. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.